Yıkıldı dünyam başıma, gelen olmadı yanıma. Bir çığlık attım sağıma, soluma. Sonra sığındım yaradanıma. Gözümü kapadım, uykuya daldım. Gördüklerimi rüyaydı sandım. Korkudan uyandım, etrafa baktım. Meğer bu gerçeği ben yaşadım. Üzerimde kalan betonları tırnaklarımla kazıdım. Saatler geçmiyor, zaman durmuyor. Umudum birer birer tükeniyor. Çığlık çığlık feryadımı, dayanılmaz acılarımı duyan olmuyor, gelen olmuyor, gelen olmuyor. Kendi kalemimden yazmış olduğum bu şiiri siz kıymetli dostlarımla paylaşmak istedim. Allah sabır versin.